Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Beyler be. Lan görüyor burası.
Baskın var baskın basana.
Beyler, beyler.
Sönecek elbet yanan.
Kovala, kovala.
Gelen var bak gelen. Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedi kabin kez.
Beyler oyna oyna oyna.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Kimileri her gün değişir. Eğilir bükülür değişir. Kaçınılmaz şey değişim.
Canı az git oyna direkt.
Hareket çok hep action. Edep yok ve hep aymaz.
Canı az vur lan.
Birçoğuna gerek bypass.
Vur lan, tut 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 tut.
Kantara değilse tartmaz. Kalemimden aktı atlas.
Bunlar bu arada headshot.
Hadi git ve dik adıma ehram. Şafak sökene kadar hadi et dans. Sıcaktan bunalıyor mürettebatı. Haberi yok köşkteki bir kaptan. Bir kat daha boyamış onu gene ressam. Bir hassas siyahı artana ortam. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sesi kes lan. Kitaplarda bile yok adınız hatta. Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika bu en son hattat. Hiç durmadan yazdı non stop. Bir kulp bulup kaçtı ahbap. Dayanamaz alayı patlak alttan. Ben hep biliyordum bu malum ilan.
Headshot yedi.
Sırtımda bir ton hançer yarası var. Bak bak bak. Yine konuşuyor yine baş teknisyen. Üst üste gelir o dertler ruhen. Üstüne geliyorsa tek tek vur sen. Bekliyor hamleyi benden lümpen. Kim deneyecek ise önden lütfen. Çoğunun haberi yok kimdir Wu-Tang. Atıyorum arada bir short you can. Yetmedi diyorsan al rap yap you can.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
At.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala, kovala.
Gelen var bak gelen.
Arabada düştüm ya.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedi kabin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Helal.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala, kovala.
Gelen var bak gelen.
Paçama dolaşan hayat, kafama duvara dayar.
Helal.
Aramış taramış sökülmüş ruhum, bıkmadı zamana sayan. Yitirdim ahengi önünde herkesin oldu mu duyan. Bugün her şey bugün olacak, dün gece hortladılar.
Sakın nakit.
Rahat ol dalgana bak, arkadalar. Uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyoruz ping pong vs arak. Sizde hiç iş yok, aralara dal. Rollere bak kas katılar. Ortada rap yok, dedikodu var. İzmir'den bir konvoy gelmiş, nasıl nasıllar.